Mirzat Bey, iyi günler, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim, yıllık izinden dönmüşsünüz, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Kaç gün izin kullandınız efendim?
12 gün.
12 gün. Mükemmel. Pekala biz normalde bu izni kullanamıyoruz.
Abi <laughs> sen benim patronla kavga mı edeceksin?
Normalde bu Sen normalde biz bu izni kullanamıyoruz. Sen nasıl kullanıyorsun?
Abi biz kurumsal bir şirketiz ondan.
Kurumsal şirketin adını alabilir miyiz burada?
Canatan Madencilik.
Canatan Madencilik.
Evet.
Peki o kurumsal şirket dediğiniz firmaya bizi de aldırma imkanınız var mı efendim?
Abi onu muhasebeciyi soracaksın.
Muhasebeciye.
Tabii bir patrona.
Bu yani yıllık izin sizin yasal hakkınız mı oluyor efendim?
Evet.
Siz hangi ülkede çalışıyorsunuz bu firmada?
Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye'de. Aa, biz Yunanistan'da çalışıyoruz. Bizde yok.
Estağfurullah,
Ha, bizde yok, bizde yok.
Ermenistan'da çalışıyor.
Evet. Bizim ülkede çalışanlara şey yok, yıllık izin yok. Evet. Teşekkür ederim röportajınız için.
Abi biz Aydın'ın-
Şirketiniz hakkında başka söyleyecek bir şeyiniz var mı efendim?
Biz şirketimizi seviyoruz.
Tamam.
Patronlarımızı seviyoruz.
Yakın çalışma arkadaşlarımla uyum içinde misiniz efendim?
Hepsini seviyoruz. Hepsinden uyum içindeyiz.
Evet. Bu abimi tanıyor musunuz abi?
Evet, tanıyorum.
Abim kim?
Bu abim abi sakal bırakmış baksana. Aynı şeylere benzemiş.
Sikerim ha. Doğru söylüyor.
Aynı ipte.
Tamam abi, bunu YouTube'da yayınlamaya müsaade ediyor musun?
Hayır abi, olur mu öyle ya? Yapma gözünü seveyim.
Sen müsaade et, ben anladım. Tamam. <laughs> Ali Baba merhabalar. Kolay gelsin. Bu arkadaşın çalıştığı şirketten bağlantınız var mı? Siz de yıllık izin kullanıyor musunuz efendim?
Yok, ben kullanmadım.
Kullanmıyorsunuz. Aynı firmada çalışmıyor musunuz?
Aynı firmada çalışıyoruz da. Bir iki yer belki. Bir iki yer, bir iki yer.
Ha, bir iki yıl daha sonra kullanacaksınız. Ama yıllık izniniz